Herkeslere, hepinize merhabalar arkadaşlar. Özal Durdu yepyeni bir videomla karşınızdayız. Arkadaşlar, sizlere hep bahsettiğim plakasız, ruhsatsız, ehliyetsiz bir motosikleti polise yakalattırdığınız zaman ne olur? İşte bir motosikleti işte bir polis denetlemesine denk geldiğiniz zaman işte sonucu görün. Şimdi sizlere tam bir güzel örnek göstereceğim bir video hazırladım. Buyurun hep birlikte videomuzu izlemeye geçelim.
Sen ne yapıyorsun?
Takayım mı maskeni?
Tak.
Kağıt versene abi.
Sen de tak maskeni.
Tamam. Anahtar aldım.
Maske maske yapmaya gerek yok.
Ben sana güzel bir şey açıklamadım.
Tamam
Bunu zaten şey çıkmıyor. Yani şu an muayene etmiyorlar. Onun için 37 götürmem lazım. Plakası şeyi var.
Tamam neyse çıkarınca, plaka çıkarınca alırsın.
Sorman değil mi?
Plaka var diyor da kendisi, teyit alacağız abi.
Varsa getirsin. Dur ben onu bir resim yapayım.
Yani 93 70 931. Ede. Anons edelim abi 35.